Şimdi Seyda, toplumumuzda e, şöyle bir algı var. Şimdi bizden önceki nesillerdeki yaşayan insanların adet edindiği bazı kültürler, davranışlar, bilgiler vesaire. Bunlar zaman içerisinde değişime uğradığı zaman veyahut zamanın şartlarından dolayı bu zamanda farklı söylemler olduğu zaman onlarla alakalı e, yaşlı kesim özellikle bu konuya itiraz ediyorlar ki e, mesela biz babamızdan, dedemizden bu şekilde gördük. Siz mi bunu bilirsiniz? İşte siz yeni din getirdiniz. Yeni işte herhangi bir şey, yani sadece din için değil. Bu konudaki tavsiyelerinizi e, ve bu tür durumlarda ne yapabiliriz? Nasıl cevap verebiliriz buna karşı?
Yani bu önemli bir sorudu arkadaşlar. Toplumsal bir problemdi bunun kendisi. Hatta şu an günümüzde buna nesiller arası çatışma denilir. Sanki gençlerle, şu anki mevcut yeni nesille büyüklerin arasında, baba ve anneleri, dede ve nenelerin arasında asırlarca bir mesafe varmış gibi bir psikoloji yaratılmaya çalışılır. O yüzden ne yapırlar? Bu yeni nesle Z kuşağı değiller. Z kuşağı ne demekti? Alfabenin son harfi. Z'den sonra harf yok ki, değil mi? Yani bu nesil nasıl yetişirse bundan sonraki nesiller de ona göre şekillenecek. Halbuki normal şartlarda düz bir mantıkla baktığında yeni nesille, yani günümüzde dünyaya gelen gençlerle son yirmi yıl ele alak. Son yirmi yılda dünyaya gelen nesille önceki neslin arasında aslında hiçbir fark yoktu. Bir fark yoktu. Niye? Bunun çok basit bir ispatı var. Buna çok dikkat edin gençler. Bu çok önemli bir şeydi. Birincisi, ahlak her zaman ahlak. İyi her zaman iyiydi. Kötü her zaman kötüdü. Yalan her zaman kötü bir şeydi. Zulüm her zaman kötü bir şeydi. İftira her zaman kötü bir şeydi. Saygısızlık her zaman kötü bir şeydi. Hırsızlık her zaman kötü bir şeydi. Saygı her zaman güzel bir şeydi. Doğruluk, dürüstlük, iyilik, yardımseverlik, bunların hepsi her zaman iyi şeylerdi. Demek ki aslında nesillerde problem yoktu. Bu nesillerin nasıl eğitildiğinde problem var. Değerlerin nasıl eğitildiğinde problem var. Problem buradadır. Yani biz neyi doğru kabul edecek? Saygı nedir? Önce biz gençlere bunu öğretecek. Problem anne babalardan kaynaklanır. Sen çocuğa bir şey öğretmeden onun karşılığını vermesi nasıl bekleyebilirsin? Çocuk bir şeyin saygı olduğunu bilmeden nasıl onu uygulayabilir ki? Mesela eski nesille yeni nesil arasındaki uçurum ya da kuşak farkı denilen şeylerden bir tanesi. Baba içeri girdi, anne içeri girdi, genç uzanıp. Baba ve anne itiraz edir. Oğlum der, büyüğün yanında uzanmazlar. Kızım büyüğün yanında uzanmazlar. O sizin zamanınızdaydı. Niye öyle değil? Çünkü en başından ona sen bunun saygısızlık olduğunu öğretmiyorsun. Doğal olarak onun saygı olduğunu bilmiyor ki. Baba ve anne içeri girdiğinde ayağa kalkarlar, hürmet ederler, saygı gösterirler. Onun yanında uzanmazlar, ayak uzatmazlar. Ayak ayak üstüne atıp oturmazlar.
Bunun saygısızlık olduğunu bilmir ki çocuk. En basiti ayak ayak üstüne atmakla saygı mı olar diyebilirsiniz. Bırakın normal insanları, dünya siyasetine bakın. Mesela dünya liderleri denilen insanlar, devletlerin başları, cumhurbaşkanları, başkanlar bir araya geldiklerinde beden dilleri çok önemlidir. Oturuş şekilleri, el hareketleri, yüz mimikleri, söyledikleri kelimeler dahi hesap üstündendi. Bakırsan bir cumhurbaşkanı başka bir cumhurbaşkanıyla karşı karşıya geldiğinde eğer o onun karşısında ayağını ayağının üzerine atırsa, yani deyir seni hiç saymıram ben. Sen benden aşağıdasan, ben senden böyüyəm. Sen benim muhatap alacağım insan değilsen ki normalde değil. Öbürsü de eğer ondan güçlüyse ya da onun seviyesindeyse o da ayağını ayağının üstüne atır, deyir mən de seni saymıram. Ama zayıfsa bu sefer ne yapır? Karşısında düz oturur. Ona gücü yetmir. O yüzden bu beden dilidir. Bu evrensel bir sistemdir. Beden dilini kullanmak çok önemlidir. O yüzden anne babaların temel yapması gereken şey öncelikle evladına saygıyı öğretmekti. Yoksa kuşaklar arası fark falan yok. Siz elə gördünüz, elə yaşadınız. İndi çok şeyler değişti. Elə bir şey yoktu. Bize bunu böyle kandırırlar. Senin yanlışı doğru kabul etmeni istəyirlər. Kılık kıyafetinle anne senin başın bağlıdır, sen geri kalıpsan. Benim başım açıktı, ben çok ilericiyim. Maşallah modernistem. Eğer bugünkü gençlik için deyirəm, kıyafet, bedeni açıp göstermek, baş açık gezmek, daha kusura bakmayın. Neticeten eğer bu medeniyetse, bu şekilde giyinmek, gezmek, dolanmak, Afrika'daki yamyamlar herkesten medeniydiler kardeş. Öyle değil mi? Üzerlerinde doğru gün elbise yoktu ki. Çok bağışlayan bir mahrem yerleri kapalı da başka bir şey yoktu ki. Medeniyetse Afrika'dakiler daha medeniydi. Niye yamyam deyirsən? Eğer her önüne geleni yemek medeniyetse, hayvanla bir evde yaşamak medeniyetse, Afrika'da yamyam dediğin adamlar senden çok medenidirler. Ormanda her çeşit hayvanla yaşayırlar. Evinde bir tane affedersiniz köpek saklamır, pişik saklamır. Maymunla yaşayır, aslanla yaşayır, kaplanla yaşayır, yılanla yaşayır, böcekle yaşayır. Eğer medeniyet budursa, eğer ilericilik budursa, ağzına sakız alıp çiğnemek, yüzü gözü aburdan çıxardacaq şekilde boyamak ki adına makyaj deyirlər, medeniyetse, burnuna, kulağına, dudağına, yanağına, o adına ne deyirlər bilmirəm, o şeylerden takmak medeniyetse, Afrikalılar herkesten medenidir kardeş. Niye adamları yamyam deyirik biz? Yüzlerindeki boya farklı. Hindistanlı yüzüne xal yapanda boyayla, Arap yüzüne xal yapanda boyayla olur gerici. İndiki kendine her tarafını bedenini dövme yaptıran da olur medeni. Bu kabullerle alakalı bir şey. Sana bunu belə gösteripler. Sana bunu belə inandırıplar. Sen medeniysen deyipler. O gericidir. Farkın nedir senin? Aynı sanda. Yani o da açık giyinir sende. O da yüzünü başını boyuyur sende. O da her tarafına dövme yapır sende. O da burnuna xızma, ayağına cızma bir şeyler takır sen de. Ama o olur gerici, sen olursan medeni. O saçını dik kaldıranda, arkadan bağlayanda, uzadanda olur gerici Afrikalı yamyam. Ya da peygamber sünneti değil, adam saçını uzadır, sakalını uzadır, olur yamyam, gerici. Geride kalıpsan kardeş sen. Ama bir tane film artisti bir Osmanlı sahnesini canlandıran saçını uzadıp, sakalı uzadıp adam artisti ya. Sanatçıdır. Moderndi. Bakış açısı. Bizi belə kandırırlar. Bizi belə inandırırlar. İkisi de aynı şey yapır ama birinin adını başka koyur, birinin adını başka. O padişahın bir tanesi bir gün deyir, Bir yuxu gördü. Çağırdı insanlar, dedi gelin bunu tabir edin. Geldi bir tane tabirci, yuxu tabir yapan. Dedi padişahım yuxunu anlat. Dedi mən baxdım ki mənim bütün akrabalarım ölüblər. Dedi ki padişahım sən akrabaların hepsi tez öləcək. Hepsi gedəcək. Vurun dedi başını. Mənim akrabalarım niye ölürlər dedi. Bu nə biçim yuxu yorumudur? Biri geldi başka bir yorum. Vurun kəlləsini. Başka biri geldi. Dedi padişahım yuxun nədir? Dedi belə bir yuxu görmüşəm. Dedi padişahım sən akrabalarından çox yaşayacaqsan. Uzun ömürlü olacaqsan. Ha dediğinde oldu. Bak. Aynı şey dedi. Başka bir şey demedi. Ama cümlenin yapısını değiştirdi. İndi gençliği yoldan çıxardanda, açık saçık geyindirəndə, üstsüz başsız caddəyə çıxardanda, abırsız, şəkilsiz saç modeli, kılık kıyafet, yüz modeli, renk, boya, makyaj eline verəndə olur modern, çağdaş, ilerici. Ama yazık Afrikalı biçare yoksulluktan, fakirlikten, yetimlikten, kimsesizlikten açık gezende, o acıyı kapatmak için kendine göre modelsel inançtan renkler kullananda olur yabani, vahşi. İndiki ne yapır? Eskiden, örnek diyelim, şimdi günümüzde olur da, eskiden soba var değil mi evlerde? Yazık analarımız, o böyüklerimiz ne zəhmətlər çəkirdilər. Qalxırdılar, qoyma ha qoyma vur, ha vur. İndi gənc, kaloriferli, özü də doğal qazlı evdə dünyaya gəlib, yetişib, yaşayır. Caddəyə çıxır, baxır tənəkənin içində ateş yaxıblar. Oo, nostaljiyə bax. E, mübarək, sən dədən babamın nostalji ilə böyüyüb də zaten. Dədən baban hər gün yaşayırdı bu nostaljiyi. İndi patates, bildiyimiz patates. Patatesi fırına atırdılar, olurdu patates. İndi adına nə deyirlər onun? Hə, kumpir. Kum da pir oldu Allah'a çok şükür. Yani ne yapır? Gedir bir tane bildiğim patates fırında pişip beş yüz lira vermeye razıdır. Anası getirip önüne koysa evde, ana bu nedir, evde et yoktu. O olur nostalji, buna gelen de olur fakirlik, fukaralık. İnsanlara böyle kabullendirirler. Ben bir gün gencin birine dedim. Dedi ki kafede gittik ya bir kafede bir kahve içirsen iki yüz lira. Ağa dedi fakir de gelip oturup benden beraber içir onu. Dedim o senin suçundur, senin ayıbındır. Nasıl? Sen normal beş liralık kahveye iki yüz lira vermesen onu iki yüze satamayacak. Fakir gariban adam da o iki yüz lirayı getirip oraya verip o havayı yaşamak için anasının babasının yakasına çökmeyecek. Sen mecbur edirsen. beş liralık kahveye iki yüz lira deyirsən de paran var gözün görmür. Olsun hava atacağım diye götürür verirsen. Gariban fakir de bakır o yiyir mən de yiyeyim. Gelir yazık asgari ücretli babanın, ananın, emekli maaş alan babanın, ananın yakasına yapışır. Bana iki yüz lira, beş yüz lira vereceğim ben de gidip orada bundan içeceğim. Kardeş evinde oturup içsen ailenle onu beş kere içersen. Hiçbir özelliği de yoktur. Mesele budur. Bizi sadece ve sadece kandırırlar seyyidim o kadar. Yoksa nesiller arası bir fark yok. Ha yenilikler var mı? Tabii ki var. Geçmişte cep telefonu var mıydı? Yok idi. Cep telefonu yok idi. Ama ev telefonu vardı değil mi? Hatta eski zamanlarda köyde bir tane telefonu vardı ya da mahallede bir tane telefonu vardı. Herkes gider onu kullanardı. Şimdi herkesin cebinde bir cep telefonu var. Zamana uymak güzel bir şeydi. Teknolojiden, imkanlardan faydalanmak güzel bir şeydi.
Ama doğru şekilde. İndi mesela bu dini alanda da belədir. Dini alanda baxırsan, geçmişdə ilmə ulaşma imkanı çox kısıtlıydı. Kitaba ulaşa bilmirdin ki. Alim, ülema doğru düzgün kitap bulabilmirdi. Yazıqlar birbirinin kitabından faydalanırdı. Çocukken bizler de birçoğumuz öyleydik, elə değil mi? İmkanlar kısıtlıydı. Defteri iki kişi kullanırdı evde. Biri alırdı, getir yazırdı, getir evde silirdi, verirdi kardeşine. Getir o yazırdı, getirir verirdi buraya. Önlüğü biri giyinirdi, okula gedirdi, gelirdi, çıxardı, verdi, o birisine, o birisi giyinirdi. Yolda ayakkabı değişip okula gidenler vardı. Şimdi dini alanda da böyledir. <clears throat> Geçmişte bazı şeylere din adamları ulaşamayabilirdi. İmkanları olmayabilirdi. Bilgiyi insanlara aktaramayabilirdi. Ama yeni neslin bilgiye ulaşma imkanı çok fazladır. Eskiden bir evde geçsen bir alimin belki elli tane kitabı yok idi. İmkan yok idi ki. Kitap basılamırdı. Ulaşım zor idi. Ama indi cebine bir tane böyle telefon koyursan içinde yüz bin tane telefon kitap var. yüz bin cilt kitabı doldurup bir tane böyle bir telefonun içindeki bir tane ufacık programa. İçinde kaplayır bir yüz megabayt bir yer. Telefonun hafızasının binde biri bile değil. İstediğin zaman girirsen bakırsan çıxır. Ya da bir tane Google amca var. Girirsen içine Google amcaya ne sorsan her şeyi bilir maşallah. Hiç mollalığa ihtiyaç yoktu ki. Molladan da çok bilir. Ne sorsan yazır orada. Arapça bilir, İngilizce bilir, Türkçe bilir, Fransızca bilir, Japonca bilir. Ben yazıp bir Kürtçe ile Türkçeden başka bir şey bilmirəm. Bu her şeyi bilir. Niye? Çünkü imkan var. O yüzden şimdi bazı şeyler yeni nesil, alimler insanlara sunduğunda farklı gelebilir. Ha geçmişte bu yoktu, yeni mi çıktı? Yok, yeni çıkmadı kardeş. Bilgiye yeni ulaştık o kadar. Bilimsel olarak da böyledir da. Baksan adam bir bilimsel bir veri sunur. Ondan sonra der ki ya elli sene sonra, yirmi sene sonra der ya biz buna yeni ulaştık. Bir zamanlar Allah uzak etsin, verem hastalığı tedavisi bulunamayan bir hastalık. En korkulu şeylerden biriydi. Hatta deyim de derdi məni verem ettin. İndi verem hiç gözü gören yoktu ki verem nerededir? İndi Allah uzak etsin elə hastalıklar çıxıb ki verem toy bayram da onun yanında. Bir tane iğne ilə çözürlər verem indi. Din də böylədir. Bir takım verilərə zamanla ulaşırsan. Zamane geliştikçe dini hadislerin, ayetlerin anlamlarını insan daha iyi çözür, daha net anlayır. O yüzden genel anlamda aslında nesiller arası çatışma diye bir şey yok. Bizi çatıştırırlar sadece o kadar. Çatışma varmış gibi inandırırlar. Yoksa anne ve babanın doğrusu evladın da doğrusudur. Anne baba evlada kötülük demir ki. Ahlaksızlık emretmir ki. Yanlış bir şey emretmir ki. Sadece genç nefsine uymayı tercih edir o kadar. Ya da insanlar din hususta işine gelene uymayı tercih edir. Adını da koyur din. Eskiden yok idi, indi var. Allah mübarek eylesin.